झूमता गगन है छाया आसमां, देखो झूमता गगन।
Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size aktarmamı istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesini mutlaka sağlıyorsunuz. Alma verme dengesi önemli. Bu videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım, kabul ettim yazıyorsun, abone oluyorsun, arkadaşlarına gönderiyorsun, videoyu kaydediyorsun. Alma verme dengesi önemli, mutlaka sağlayalım arkadaşlar. Muhteşem bir içerik, muhteşem bir video ile geldim. Aşk dolu bir ritüel, aşk dolu bir video. Arzu ettiğimiz kişinin bize aşık olmasını sağlayacak. Aşkla, böyle sevgiyle, o arzu ettiğimiz sıcaklıkla yoksa gelmesini sağlayacak, hayatımızdaysa aşık olmasını sağlayacak, belki de aşk hayatımızı çekecek bir ritüelle geldim. İnanılmaz bir çalışma olacak. Güzelce dediklerimi yapın, videomu atlatmayın. Arzu ettiğinizi yaşamak istiyorsanız kısa kısa videolar çekiyorum. Mutlaka izleyin, sonuna kadar anlayın ve sonra uygulayın arkadaşlar. Yapamayanlar, enerjisi yetmeyenler, bir yerde bir sıkıntısı tıkanıklığı olanlar, evlidir, evliyizdir, üçüncü kişiler vardır, aldatma vardır, uzun zamandır görüşmüyoruzdur. Bir yerde yapamadığınız bir şey vardır. Mutlaka herkesin konusuna uygun ritüel var. Tarot açarız, konuyu çözümleriz, konuya uygun ritüel ya da tılsımla destekleriz. Bir şekilde arzu ettiğimizi alırız arkadaşlar. Önemli olan siz bir isteyin, o yola bir girin, gerisi gelecektir. Ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Her konuyla ilgili mutlaka yardımcı olmaya çalışırım. Tarot, fal, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, gelsin, gitsin, ölsün, bitsin. Ne isterseniz mutlaka herkese uygun bir çalışma, bir seçenek var. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Mert Cücü Instagram, Mert Cücü altı TikTok ve Mert Cücü Aksesuar Instagram. Beni tüm Instagram'larımdan takip edin arkadaşlar. Tüm sosyal medyalardan takip edin. Mutlaka işinize yarayacak içerikler paylaşıyorum arkadaşlar. Doğal taş takı sayfam çok önemli. Çünkü enerjimizdeki eksiklikleri bir şekilde tamamlamamız gerekiyor. Doğal taşlar bunlar için muhteşem bir süreç. Enerjinizdeki eksikliklere uygun mutlaka taşlarla buluşmanız gerekiyor. Bir ticari kaygım yok. Danışanlarım için açtım.
Benden seans alanlara ben söylüyorum. Bu, bu, bu eksik, bunu alabilirsin diyorum ama direkt uzmanımıza yazabilirsiniz, direkt kendiniz alabilirsiniz. Mutlaka uzmanımız yardımcı olacaktır. Doğal taşların gücüyle de mutlaka buluşmanızda fayda var. Alt not, bu önemli bir not arkadaşlar. Her videoda söylerim, söylemeye devam edeceğim. Enerji yılındayız ve doğal taşlarla buluşalım, enerjimize odaklanalım ve iç şifamızı bulalım. Bunu yaptıkça aşk da gelir, para da gelir, iş de gelir, kariyer de olur. Her istediğimizi gerçekleştiririz. Hemen ritüelimize geçmek istiyorum. Bir kağıda ihtiyacımız var, bir de kaleme ihtiyacımız var arkadaşlar. İhtiyacımız olan tek şey bu. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Enerjimizi kontrol edelim, enerjimizi dengeleyelim. Su içelim, kahve içelim, taşlarımız varsa onları bir elleyelim, bir enerjimiz bir otura, otursun, bir tütsü yakalım, bir mum yakalım, bir toparlanalım. Gerisi zaten kendiliğinden geliyor olacak. İçimiz gönlümüz rahat olsun. Kendimize güvenelim. Eğer kendimize güvenirsek bilin ki o yapmak istediğiniz aşk, o yapmak istediğiniz sevgi ritüeli mutlaka işleyecek. Mutlaka kısa süre içerisinde arzu ettiğimiz kişi bize aşkla bakıyor olacak. Temiz kağıdımızı alacağız arkadaşlar. Derin nefeslerimizi alalım, bir rahatlayalım, bir müzik açalım, bir kendimize gelelim ve istediğimizin olmasını arzu ettiğimizin duygusuna erişelim. Aşk duygusunda olalım ve arzu ettiğimizi mutlaka yaşıyor olacağız. Yapacağımız şey çok basit. Ben hep basit ritüeller aktarıyorum sizlere. Burada önemli olan burada ne yazdığımız değil. Önemli olan bu yazdığımızı gerçekten idrak etmek, anlamak, kalben buna inanıyor olmak. Bunu sağladığımızda önemli olan e, yazmak olmadığını anlarız. Eğer hiç yazmaya da biliriz. Bunu hayalimizle canlandırdığımızda gerçekleştirebilecek gücümüzün varlığını da görürsek kendimizde, ki zaten böyle bir şey ritüel. Hayatımıza çekmek istediğimizi, olmasını arzu ettiğimiz şeyleri hayalleyerek zaten sağlayabiliriz. Buradaki ritüeli yapma amacımız bunu görmeniz, burada okuyup bunu evrene ulaştırmanız. Ancak bu şekilde sonuç alabiliriz arkadaşlar. Temiz kağıdımızı aldık arkadaşlar. Temiz kağıdımızın tam orta yerine kalp çizdik. Bu bizim aşkımızı simgelesin. Bilinçaltımızda aşk kalptir ve bunu bu şekilde buraya yansıtıyoruz ve içerisine bize aşık olmasını istediğimiz kişinin beş defa ismini yazıyoruz. Hemen yanına gidiyoruz arkadaşlar. Hemen yanına bana aşık oldun yazıyoruz. Beş defada bana aşık oldun yazıyoruz. Bir kalp çizdik, onu hayal ettik, sevgiyi, aşkı hayal ettik. İçerisine beş defa partnerimizin ismini yazdık. Hemen yanına beş defa bana aşık oldun yazdık arkadaşlar. Hemen bir diğer boşluğa beş defa dört yüz kırk dört meleklerden yardım rakamları. dört yüz kırk dört yazdık. Meleklerin bize yardım ettiğini, meleklerin bize aşkı getirdiğini, meleklerin bize aşkla bir e, döngü oluşturduğumuzu hayal ederek ondan yardım istiyoruz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde aktarıyorum. Etkisi kuvvetli, enerji alanı kuvvetli, muhteşem bir çalışma. Yeter ki inancımızı verelim. Aşağıya iniyoruz. Bana aşkla baktın. Bana aşık olmana müsaade ediyorum. Müsaade etmiyoruz. Arkadaşlar, müsaade etmiyoruz. Eğer müsaade edersek, eğer bu noktada gerçekten enerjimizi verirsek, müsaade enerjisi yayarsak bize zaten gelecektir. Biz engelliyoruz fark etmeden. Buna özen gösterelim. Bana aşkla baktın, bana aşk, bana aşık olmana müsaade ediyorum. Bana aşık oldun, aşkla geldin ya da döndün ayrıysak. Tamamıyla kendimize göre yorumlayabiliriz. Aşkı bana hissettirdin. Aşkı çektim kendime ve mutlu bir beraberlik yaşıyorum gibi tüm dileklerimizi, isteklerimizi yazıyoruz. Nereye nasıl yazdığınızın bir önemi yok. Önemli olan buraya yazmak, niyetlerimizi etmek, bunları söylemek, evrene göndermek arkadaşlar. Aşağı iniyoruz. Bana aşkla getirdiğin için teşekkür ederim. Evren, Tanrı, Allah, taş, toprak fark etmez. Neye inanıyorsak, neye güveniyorsak teşekkürümüzü edeceğiz. Güzel bir kalp çizdik ortaya. Beş defa partnerimizin ya da bize aşık olmasını istediğimiz kişinin adını yazdık. Beş defa bana aşık olduğunu yazdık. Bize aşık olduğunu hayal ederek, hissederek. Beş defa dört yüz kırk dört yazdık. Meleklerden yardım rakamıdır. Meleklerden yardım isteyin, aşkı çekin, verecektir, yardımcı olacaktır, yolunuzu açacaktır. Arkadaşlar, niyetler önemli. Aşağı indik. Bana aşkla baktın, bana aşık olmana müsaade ettin, bana aşkla geldin, aşkla döndün, işte aşkı hissettirdin, mutlu olduğum bir aşkın içindeyim gibi. Tüm dileklerimizi yazıyoruz. Aşağıya onu bana aşık ettiğin için ya da işte bana aşkla getirdiğin için teşekkür ederim. İsim soyisim imzamızı atıyoruz arkadaşlar. Ve bu kağıdımızı güzelce katlıyoruz. Bu kağıdımızı güzelce katladıktan sonra bu kağıdımızı yakacağız arkadaşlar. Yakma işlemi önemli. Yapabiliyorsanız bunu yapmakta fayda var. Yapamıyorsanız da saklayabilirsiniz.
Kağıdımızı yaktık arkadaşlar. Muhteşem bir enerji, muhteşem bir çalışma, muhteşem bir döngü oluşturacak. Yakma işlemi önemli. Yakabiliyorsanız fayda var. Yakamıyorsanız da önemli değil. Bu kağıdı saklayabilirsiniz. Mutlaka aşk enerjisi, aşk, o inancınızla siz kendiniz zaten yaratıyor olacaksınız. Ama yaktığımız takdirde hemen otomatikmen dumanların yükselişiyle beraber o e, hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Buna inanç sağlıyorum. Sizler de buna inanç sağlıyorsanız böyle yapabilirsiniz. Ya da saklayabilirsiniz. Karar sizin. Enerjinize uygun bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Sonra güzel bir şekilde gözünüzü kapatın, onu hayal edin. Aşkla geldiğini, aşkla döndüğünü, size aşkla yaklaştığını hayal edin. Bunu canlandırın kafanızda. Onunla sarıldığınız anı hayal edin. Onun heyecanını yaşayın. Onunla aşık olduğunu, size aşk, size aşkını itiraf ettiğindeki o duyguyu e, hissettiğiniz takdirde o heyecanla, o mutlulukla hızlı bir şekilde alan oluşturacak ve hızlı bir şekilde o alana onu çekeceksiniz. İçiniz gönlünüz rahat etsin. Olmuyorsa yine yapın, yine yapın. Hiçbir zararı yok, hiçbir karması yok. Önemli olan burada iyi niyetlerimizi yönlendirmek. İyi niyetle ilerlediğimiz takdirde mutlaka ger- sorunsuz bir şekilde gerçekleşecek bir çalışma. Çok derindir, sıkıntılıdır, evliyizdir, evlidir, üçüncü kişiler vardır, bir ton bir sürü şey olabilir, bir sürü insan izliyor. Herkesin durumuna uygun bir çalışma var. Yetişemiyorsanız, enerjiniz yetmiyorsa, yapamıyorsanız da WhatsApp'tan yazın. Çözümleriz, ritüel yaparız, tılsım yaparız, size uygun çalışmayı bulur. Ona göre ilerleriz, bir şekilde istediğimizi elde ederiz. İçiniz rahat etsin. Sizleri çok seviyorum. Sizler de kendinizi sevin. Alma verme dengesini sağlayın. Videoyu beğeniyorsun, abone oluyorsun, arkadaşına gönderiyorsun, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsun, kaydediyorsun. Çan var, ona basın ki sizlere bildirim gelsin. Sizlere aktarım yapmaya devam etmek istiyorum, dokunmaya devam etmek istiyorum arkadaşlar. yetmiş bine yakın birçok danışanım, da, takipçim, M C ailesi olduk. Sizleri çok seviyorum. Canı gönülden sizlere sevgimi iletiyorum, enerjimi gönderiyorum. Lütfen kabul edin. Enerji yılındayız. Unutmayın, taşlarla buluşun. Mertcucu aksesuara girin ya da güvendiğiniz başka yerden alın. Hiç önemli değil. Ticari kaygım yok. Ama doğal taşlar önemli. Doğal taşlarla buluşun. Çocuk var içinizde. Onu görün. O çocuğu sevgiyle, şefkatle büyütün. İçinize dönün. Enerjinizi şifalandırın. Kendinizle ilgilenin. Gerisi akışta zaten gelecek. Evrenle, Allah'la iletişim kurmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kokulu kokulu öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.